Değerli ULUBURSA takipçileri, şu anda Osmangazi ilçesi Panayır Mahallesi Derman Caddesi'ndeyiz. Biraz önce buradaki bir kuyumcudan silahlı soygun girişimi gerçekleşti. Biz de sizlere buradaki anları sıcağı sıcağına anlatmak istiyoruz. Yaklaşık on beş dakika önce arkamda gördüğünüz kuyumcuya gelen iki kişi kapşonlarla birlikte kuyumcuya girerek altınları almak istedi. Bu sırada kuyumcuyla şüpheliler arasında bir boğuşma yaşandı ve şüpheliler ateş ederek olay yerinden uzaklaştı. Şu anda polis ekipleri çevrede geniş çaplı araştırma yapıyorlar e, şüphelileri yakalamak için. Biz de burada buradaki gelişmeleri sizler adına takip ediyoruz. Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulu Bursa'yı takip etmeyi unutmayın. Şu anda Emniyet Müdürlüğü ekipleri kuyumcunun içindeki güvenlik kameraları inceleyip şüphelilerin kimliklerini tespit etmeye çalışıyorlar.
Ne yapıyoruz abi şimdi? Peki.